Selamlar. Yine Fatoş'umun şaheseriyle sizlerleyiz. Fatoş'um harika bir e, böyle yazlık hırka mı desek, altıgen normalde de yazlık böyle askıların üzerine falan giyebileceğiniz file bir ceket yapmış. Sizler de örebilirsiniz bizimle birlikte. <laughs> İnşallah bak müşterimiz de gelmiş. Ee, biz hepinizi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin. Gülsün abla, demek istediğim bir şey var mı?
Var demek istediğim altıgen hırka. Çok örümü çok çok kolay.
Çok.
Gerçekten çok kolay.
Hiç ya hiç tığ tutmayı bilmeyen bile yapar.
Dikişsiz. E, aynen. Hiç ör gerçekten Hacer'cim güzel söyledin. Örgü bilmeyen herkes bunu yapabilir. Bakın kolunu kaldırır mısın Hacer'cim? Kolların bol olması bu dokunuş, küçük dokunuşlarla muhteşem güzel olmuş.
Kucaklıyorum Gülsün ablacığım.
Fatoş çok güzel olmuş. İp muhteşem. Yüzde yüz koton Hacer'cim satıyor. E, sunumu da gene Hacer'cim yapıyor. Çok yakışıyor.
Fatoş'umu çağıracağım şimdi.
Muhteşem.
Harika hırkasıyla.
Şimdi bu güzel hırkayı ören Fatoş.
Fatoş'um gel bebeğim.
Koş. Yine Fatoş çok güzel.
Sırayla <laughs> sahneye alıyorum.
Tavşan tüyüne harika bir hırka örmüş.
Aşkım hastaydı. Biz çok özledik kendisini.
Hırkanın güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem güzel olmuş.
Hırkasına bak, dön aşkım görsünler.
Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Allah'ım sağlıkla, huzurla, mutlulukla kullansın her ikisi de.
Hoşuma gitti. Tavşan tüyüyle örüldü.
Nerede bizim e, Pakizeciğim? Pakizeciğim de yine tavşan tüyüyle muhteşem bir hırka.
Pakizem sen de gel. <laughs> Mankenlerime bak.
Ay şu hırkanın güzelliğine bir bakar mısınız?
Canım benim. Şöyle bir dön hayatım, göster.
Üçü de birbirinden güzel. Mankenler güzel, örgüler güzel, ipler güzel. Sarılın bakayım şöyle bir.
Bizler buradayız. Sizleri de bekliyoruz arkadaşlar.
Sarılın. Harikasınız. Bayıldım size, bayıldım.
Teşekkürler.
Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kullanın. Teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum.
Teşekkürler.
Var var gelen var.